İşçiler burada, sağlamcılar nerede? Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde bundan yaklaşık 2 ay önce Sağlamcılar AŞ'de çalışan yaklaşık 420 arkadaşımız 55 günlük maaşlarını alamamakta ve derin bir mağduriyet yaşamaktadır. İşveren tarafından verilen sözler birer birer tutulmayıp işçiler ve aileleri geçim sıkıntısıyla baş başa bırakılmıştır. Çalışanların alın terinin ve yıllarca biriktirdikleri emeğin hiçe sayılması yalnızca hukuki değil, vicdani bir sorun olarak da karşımıza durmaktadır. Talep ve çağrılarımız: gecikmiş maaşlarımızın derhal ödenmesi, işçilerin 55 gündür bekledikleri maaş ödemeleri hiçbir bahane üretilmeden ve gecikme faiziyle birlikte hemen yapılmalıdır. Kıdem ve ihbar tazminatlarının güvence altına alınmasını, işçilerin yıllar süren emeklerinin karşılığı olan kıdem tazminatlarını eksiksiz olarak ödenmesini arz ediyoruz. Bunun için devlet denetimi ve garantisi sağlanmalıdır. Fabrika mallarının değerlendirilmesi, fabrika içindeki malzemelerin boşaltılmasının sorumluları araştırılmalıdır. Kötü niyetli girişimlere karşı derhal yasal önlemler alınmalıdır. Kamuoyunu bu haksızlığa karşı duyarlı olmaya, yetkilileri ise sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyoruz.
Direne direne kazanacağız.
Ben sağlamcıların 18 senelik personeliyim. 18 seneden beri ben oraya emek verdim. Benim çocuklarımın rızıkları var orada. Ben, bu kadar arkadaşlarımın maaşları var içeride, vermediler. Bize verilen söz 9. ayda dedi her şey düzelecek. Aylıklarınızı verecek dediler. Bizzat bunu Hakan Sağlamcı bize söz verdi. Hiç haberimiz olmadığı anda makinelere haciz konmuş. Haberimiz yok. Sabahına geldik, bizi işten çıkarttılar. Çıkışlarımızı verdiler. Mağduruz.
İçeriden içeriden boşalttılar fabrikayı.
İçeriden içeriden boşalttılar. Elimize birer tane kağıt verdiler. Çıkışlarımız verildi. İçeride 2,5 aylık maaşım kaldı.
Devlet
75 gün senelik iznim kaldı. O kadar mesai paralarımız kaldı arkadaşlar. Devlet büyüklerimizden destek istiyoruz.
yetkililerden.
Yetkililerden destek istiyoruz. Bu konuda duyarsız olmasınlar.
Batan firma mesai bırakmaz. Batan firma en azından var ya boş boş durursun, oturursun.
Mesai için bize gelip yalvarırlar ya. Mesaiye kalın diye yalvarırlar bize mesai için ya.
Mesai için yalvardılar ya, herkese yalvardılar, yalvardılar.
Şu anda ofisimde oturuyor.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.